Müyesser Yıldız, 18 Nisan 2023, müyesseryıldız.com. Bir bakanın yengesi FETÖ ablası mıydı? Yeni Şafak yazarlarından Mehmet Şeker, bugün 15 Temmuz şehitlerinden Mustafa Canbaz, Erol Olçok ve Halil Kantarcı'yla Boğaz'da bir tekne turuna çıktığını hayal edip, onlardan sonra hem ülkemizde hem dünyada yaşanan gelişmeler hakkında yaptıkları muhabbetleri yazmış. Şeker, şehitlere Boğaziçi Köprüsü'nün adının 15 Temmuz Şehitler Köprüsü olarak değiştirilmesi, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün açılması, Karabağ'ın kurtarılması, Libya'daki gelişmeler, Karadeniz doğalgazı, Rusya-Ukrayna Savaşı, SİHA'lar, gemilerimiz, TOGG, korona salgını, deprem, AKP'nin seçim kampanyasını kimin yaptığı, hatta muhalefetin umudunu patates soğan fiyatlarına bağladığı hakkında bilgiler vermiş. Sadece Ayasofya'nın açılışından bahsetmeyi unuttuğunu sonradan fark etmiş. Artık bir dahaki görüşmeye kaldı demiş. Acaba Sayın Şeker'in unuttuğu daha başka bir şey yok mu? 15 Temmuz'un siyasi ayağının ortaya çıkarılıp çıkarılmadığı, soruşturmalar ve yargılamalarda at izinin it izine karıştırılıp karıştırılmadığı, FETÖ borsaları kurulup kurulmadığı, ez cümle onların şehadetine yol açanlardan gerçek anlamda hesap sorulup sorulmadığı gibi. Verdiği tüm isimler soruşturuldu, biri hariç. Buradan hareketle yargı kulislerinde birkaç yıldır fısıltı halinde konuşulan, nihayetinde ulaştığımız bir ifadeden söz etmek istiyoruz. Ana hatlarıyla özetleyelim. 2018'de bir üniversitemizde görevli hukukçu gözaltına alınır. İfadesinde FETÖ'cü olmadığını savunurken bu yapılanma içinde yer aldığını bildiği isimleri tek tek sıralar. Kendisi hakkında örgüt üyeliği suçlamasıyla 15 yıla kadar hapis istemiyle dava açılır. Bu sanığın verdiği isimler arasında sadece üniversitedeki kimi akademisyenler değil, görevde olan hakim ve savcılar da vardır. İfadesinin bir bölümünde şunları anlatır. 2000 yılında hukuk bölümünden mezun oldum. Fakültede okurken 28 Şubat döneminin baskısıyla muhafazakar kız öğrenciler belli olurdu. Benden bir dönem önce mezun olan nokta nokta da bu gruptandı. Ben son sınıfta okurken kendisi ve nokta nokta Ankara'dan gelerek kurdukları hakim çalışma evlerine öğrenci toparlardı. Hakim olmaları için yardım etmeye ve onların her türlü ihtiyaçlarını karşılayarak sınava hazırlamak için Ankara'ya gitmelerini ikna ettiği kız öğrenciler arasında nokta nokta, nokta nokta, soy ismini hatırlayamadığım nokta nokta ve nokta nokta vardı. Bu kişiler daha sonra Yargıtay ve Adalet Bakanlığı'nda görev aldı. Hatta bildiğim kadarıyla nokta nokta halen Yargıtay Tetkik Hakimidir.
Bir diğer bölümde de şunları. Bu örgütten olduğu ayyuka çıkmış anayasa hocası Profesör nokta nokta arada sırada nokta nokta hocam ve beni ziyaret ederdi. Bir ziyaretinde nokta noktanın doktora tezini okumamı talep edince aralarındaki bağlantıyı daha iyi anladım. Çünkü başka türlü tanışmalarına imkan yoktu. Eşi nokta noktayla nokta nokta yakından ilgiliydi ve her ikisinin lisansüstü eğitimleri nokta nokta Üniversitesi Hukuk Fakültesinde diğer Yargıtay hakimler ve savcıları ile birlikte ayarlanmaktaydı. Ayrıca 17-25 Aralık süreci sonrasında ve yıllar sonra nokta noktayla Kızılay Meydanı'nda karşılaştık. Kendisi oradaki alışveriş merkezinde ve seçtiği kameralara kör nokta oluşturacak bir masada benimle oturmayı tercih etti. 17-25 Aralık hukuk darbesini savunan cümleleri aile bağlantıları dolayısıyla beni dehşete düşürmüştü. Bir kez daha benim için onun bu yapının üyesi olduğu ispatlanmıştı. İşte bu ifadeden sonra soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Başsavcılığı, Hakimler ve Savcılar Kurulu'na şu yazıyı gönderir. Cumhuriyet Başsavcımız tarafından yürütülmekte olan bir soruşturma kapsamında şüpheli olarak ifadesi alınan nokta nokta isimli kişinin bir takım yargı mensubu hakkında iddialarını içerir ifade örneği bilgi ve gereği için ekte gönderilmiştir. Gereği arz olunur. Gereği yapılır. O isimler süratle meslekten çıkarılır. Ardından haklarında soruşturma açılıp iddianame düzenlenir ve yargılanmalarına başlanır. Bir kişi hariç. Bu kişi, ben son sınıfta okurken Ankara'dan gelerek kurdukları hakim çalışma evlerine öğrenci toplardı deyip doktora tezinin ve eşinin yanı sıra Ankara Kızılay'da karşılaşmalarından söz ettiği yargı mensubudur. Önce bu iddiaların sahibi sanığın akıbeti hakkında bilgi verelim. Yargılanması sırasında ifadesinin bu bölümlerinde geçen isimler hiç gündeme gelmez. Sonuçta 1 yıl 8 ay hapis cezasına çarptırılarak hükmün açıklanması geri bırakılır. Ancak hiçbir şeyin gizli kalmadığı gibi hakkında herhangi bir soruşturma açılmayan o yargı mensubunun kim olduğu da bir gün ortaya çıkar. İfadede adı geçtikten sonra HSK kararıyla meslekten çıkarılan hakimlerden birisi hakkında açılan davada bu kişinin halen görevde olan önemli bir bakanın kardeşinin eşi olduğu açık açık konuşulur. Hatta gerek HSK'ya yapılan başvurularda gerekse yargılamalar sırasında bu hukukçu yengenin tanık olarak dinlenmesi istenir. Tabii ki bu talep kabul edilmez. Sanık eski hakim hakkında ise az bir ceza verilip hükmün açıklanması geri bırakılır.
Her ikisi de görevde. İfadede ve davada adı geçen yengenin uzun yıllar bir bakanlıkta çalıştıktan sonra üst düzey bir yargı kuruluşuna atandığını ve halen burada görev yaptığını belirtip eşine, yani bakanın kardeşine bakalım. O da halen bir bakanlıkta yüksek konumda. FETÖ'cü olduğu ayyuka çıkmış profesörle yakınlığı ve lisansüstü eğitimlerindeki rolüne ilişkin iddialar doğru mudur bilemeyiz ama hakkında araştırma yaparken 17-25 Aralık sürecinde birlikte çalıştığı bazı bürokratlar şu ilginç olayı anlattı. O zamanlar genel müdür yardımcısı olarak aynı zamanda sınav komisyonu başkanıydı. Yazılı sınavdan sonra yapılan mülakatlara bakıyordu. Sınava elinde hazır listeyle geldi. Yani kazanacaklar önceden belirlenmişti. Müsteşar, böyle olmaz, yazılı sınav sonuçlarına göre yeniden değerlendirme yapılsın diyerek o listenin açıklanmamasını istedi. Ama hiçbir şey yapmadı. Beklemeye geçti. Meğer abisi bakan olacakmış. Abisi bakan oldu, o da 6 gün sonra müsteşarın karşı çıktığı listeyi aynen açıkladı. Sonrasında ise şimdiki yüksek konumuna getirildi. Hasılı kelam, kimseyi suçluyor değiliz ama aynı ifadede adı geçenlerden kimileri meslekten ihraç edilip cezaya çarptırılırken kimilerinin korunup kollanması mıdır FETÖ'yle mücadele? Müyesser Yıldız.